Yapımına iki bin on yılında başlanan ve iki bin yirmi yılında tamamlanan Bozkır Barajı yapımından bazı yerleşim yerleri etkilenmişti. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nca beş bin beş yüz kırk üç sayılı İskan Kanunu kapsamında baraj yapımından etkilenen Hadim ilçesi Dedemli Mahallesi'ndeki hak sahibi aileler için konut ve tarım arazisi kurası çekildi.
Etkilenen on köy vardı ama baraj alanında kalan sadece Dedemli'ydi. Dolayısıyla da biz Dedemli ile ilgili olarak iskan çalışmalarına başlamış olduk. Bu çalışmalar kapsamında hak sahipliği çalışmaları yürütüldü. Bu yürütülen çalışma sonunda dört yüz yirmi sekiz adet hak sahibi belirlendi.
dört yüz yirmi sekiz aile Çevre ve Şehircilik Bakanlığı Yapı İşleri Genel Müdürlüğü'nce Meram ilçesi Çarıklar Mahallesi'ne yapılan konutların ve tarım arazilerinin kura çekimi için Dedemli Mahallesi'nde bir araya geldi. Yapılan kura çekilişiyle hak sahibi aileler üzerinde iki yüz on yedi metrekare konut bulunan bin yüz metrekare arsayla yaklaşık yedi bin yüz metrekare tarım arazisine kavuşmuş oldu.
Ada numarası kırk bir bin iki yüz otuz bir.
Ayrıca yeni yerleşim yerinde hak sahipleri için on sekiz adet dükkan yapım ihalesi gerçekleştirildi. Dükkanlarda tamamlanmalarının ardından kura çekimiyle sahipleriyle buluşacak.
Evet, Esin Fidan burada mı?